Önce direksiyon hakimiyetini kaybetti, ardından orta refüje çarpıp taklalar attı. Ters dönüp duran aracın içindekilerin yardımına esnaf koştu. Kaza Antakya'da yaşandı. İddialara göre hızlı seyreden araç sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Orta refüje çarpan araç taklalar atarak karşı şeride geçti. Karşı şeritte ters dönerek durabilen aracın içindekilerin yardımına çevredekiler koştu. Polis, itfaiye ve sağlık ekipleri olay yerine gelene kadar araçtaki 3 kişi çevredekilerin yardımıyla bulundukları yerden çıkarıldı.
Arkadaşım devam etsene, ne seyrediyorsun?
Olayın şokunu atlatamayan 3 kişi sağlık ekiplerinin gelmesiyle birlikte ambulansa alındı. Olayda can kaybı yaşanmadı. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.